Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, Dış Basında Türkiye programımızla yine karşınızdayım. Bugün 17 Ağustos 2025. Dış dünyada, özellikle yabancı basında Türkiye ile ilgili gündem oluşturan başlıkları sizin için derledik. Hadi başlayalım. Amerika'nın The New York Times gazetesinde yer alan bir haberle başlıyoruz. 5 aydan bu yana Türkiye'de muhalefetle bağlantılı yüzlerce kişinin gözaltına alındığı bildirildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu operasyonları yolsuzlukla mücadele adı altında savunuyor. Ancak muhalefet bu sürecin aslında fikir özgürlüğüne bir saldırı olduğunu ve siyasi bir baskının göstergesi olduğunu iddia ediyor. Yolsuzluk temizliği mi yoksa bir tür siyasi diyalog baskısı mı? Konu çevre ülkelerde de dikkat çeken bir tartışma yaratmış durumda. BBC'nin haberine göre 9 yıl önce Türkiye'ye taşınan ve orada kaybolan bir İngiliz vatandaşının ailesi hala cevaplanamayan sorularla mücadele ediyor. İngiltere'nin Merseyside bölgesinde yaşayan Gary Burns, Prenton'dan kardeşi hakkında bilgi almak için Türk yetkililere çağrıda bulunmayı sürdürüyor. Henüz olumlu bir gelişme yaşanmadığını dile getiren Burns, bir sonuca ulaşmayı ümit ettiğini ifade etti. Orta Doğu basınına yöneliyoruz. Arap kaynaklarında Türkiye'nin Suriyelilerin vatanlarına dönüşü üzerindeki çabalarına vurgu yapılmış. Gelen haberlere göre Türkiye büyük bir Suriyeli mülteci kitlesinin dönüşünü sağlamış durumda. Bu adım bölgesel barış ve istikrar amacıyla atılan güçlü bir dönüm noktası olarak değerlendiriliyor. Bölgedeki krizin çözümüne yönelik yapılan bu hamleler uluslararası insani yardım çabalarına da örnek niteliğinde. Gelecek sonuçları birlikte takip edeceğiz. Şimdi rotamızı Yunan basınına çeviriyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Alaska'da gerçekleşen Amerika Başkanı Donald Trump ve Rusya lideri Vladimir Putin arasındaki görüşmeleri memnuniyetle karşıladığı aktarılıyor. Erdoğan'ın Ukrayna'daki barış sürecine Türkiye'nin katkı sunmaya hazır olduğunu ifade etmesi de hem olumlu hem de eleştirel bir dille Yunanistan medyasında yer buldu. Fenerbahçe'nin yaptığı dev sponsorluk anlaşması da gündemden kaçmadı. Amerika merkezli Chobani adlı gıda firması ile yapılan 120 milyon dolarlık bu anlaşma özellikle stadın isminin değişeceği haberiyle ilgi topladı. Yine Yunan basınında Karadeniz'de yer alan tarihi Panagia Soumela Manastırı'nda yapılacak geleneksel bir ayin için verilen izin de öne çıkan bir başka haberdi. Türkiye'nin dini özgürlük adımları bu kez olumlu bir başlıkla yer aldı. Ve son durak Rusya basını. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Trump ve Putin'in Alaska'daki görüşmesini barış süreci için bir fırsat olarak gördüğüne dair açıklamaları geniş yankı bulmuş. Rus haber ajansları Türkiye'nin bölgede kalıcı barış için oynadığı aktif role dikkat çekerken bu süreçte Türkiye'den daha fazla diplomatik girişim beklediklerini dile getiriyorlar.
Evet sevgili dinleyiciler, bugünkü haber turumuzun sonuna geldik. Dünyanın dört bir yanında Türkiye ile ilgili yorumlanan bu gündemlerin dış politika ve başka alanlara etkilerini yakından izlemeye devam edeceğiz. Bana bugünlük ayrılan süre bu kadar. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Fason Radyo.